Bugün burada tam anlamıyla bir milli irade gaspı yaşandı. Milli iradeyi dilinden düşürmeyenler, mağduriyet edebiyatıyla sürekli milli irade vurgusu yapanlar bugün Gaziosmanpaşa halkının iradesine çöktüler. Şunu ifade etmek isterim. Aynı durumda ben olsaydım, bir başka yerde meclis çoğunluğu bizim partimizde olsaydı ve böyle bir telefon almış olsaydım, bunu partimin kurullarında samimi bir şekilde değerlendirerek bir süreci izlerdim. Bugün yaşanan milli iradenin gaspıdır. Bugün burada Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne, sandıkta kaybettikleri Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne siyasallaştırdıkları yargıyla tam anlamıyla çökme girişimi gerçekleştirmişlerdir.